İki dakika.
O otomatik kendini sesini alıyor ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha okey.
Yayın kapalı zaten. Niye ban yediniz siz sorundan?
Abi ben yedim. Ekipten kaynaklı.
Ha, bu arkadaş kim?
Bu arkadaşım.
Ben de yedim.
Buna yeni bilgisayar başlattım ben.
Ee, biz o.
Oyunları başlatıyorum buna.
He, yeni şeye girdiniz yani siz.
Aynen. Ya ekip vardı abi bizde.
Ya ben
Hı. Sen niye ban yedin?
Ya onlarla bir... Abi şimdi ekiple bir hareket ettik biz. Bir şekilde bir ekiple bir yere hareket ettik.
Hareket ettin, nereye hareket ettiniz?
Yani ekip server açmak istedi. Ben Suriyeli zamanımda.
Aha.
Ondan sonra o...
En büyük batağa düşmüşler.
bak bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra bana gel dediler.
Bunlar bunun ekibi, tamam mı? Gitmişler, bunlardan bir tane çocuk var. Bizim serverda falan bir ara T S sürekli düşüyordu ya.
Evet.
O falan gitmiş oraya saldırı falan atmış. Bana içeride anlattı, yayın açık diye.
Sen diyordun ya abi.
Hani bir şey diyemedim de.
Sen şey demiştin hatta, ben kimin attığını biliyorum demiştin o yayında.
Neyse şimdi ben bir şey demek istemiyorum.
Yaklaşık bir ay oldu.
Sen mi attıydın?
Ben yok abi biz atmadık. Ee,
Bunun arkadaşı atmış ya. Niye yalan söylüyor oğlum? İçeride söyledin ya bana.
ben atmadım, arkadaşım attı.
I P falan almışlar hatta senden.
Suriyeli'nin aynen TeamSpeak'in I P'sini aldılar.
La hatırlıyor musun?
I P'yi sen mi aldın abi?
Yayında bir kere sürekli T S'ye gidiyordu. İşte bunun arkadaşları falan bunlar I P veriyorlar.
Aynen. Onlar
Onlar
Onu niye veriyorsun yani?
Oğlum
yok
şey yapıyorlar.
sen de var mısın lan içinde?
biz vermedik ya, ben de banlıydım o zaman. Morsi var ya. O Discord'a çağrıldı. Discord'a.
Emcik buradaki çanta nerede?
Ee, vuran kişi
He?
<laughs> Buradaki çanta nerede?
Ne çantası lan?
Donunu mu değiştireceğim burada?
Yok oğlum çanta vardı ya.
Abi burada mühim bir konu konuşuyor. Vallahi çeker silahı vururum seni.
Vuran kişi de abi o Morsi'den I P istedi TeamSpeak'in. Ekran açtı, I P'yi gösterdi. Ben o zaman ben de banlıydım. Ondan sonra işte ondan sonra ben Discord'dan çıktım. Stajım var. Sabah erken gidiyorum hep.
Tamam onu bunu geç.
Evet abi.
Bunlar banlandılar. Yayında salak salak konuşuyorlar falan. Bizim bu Beratlar falan var ya.
Ben hiç
Bak buna katılıyorum.
Dilay, Dilay falan şeyleri var ya.
konuşmadım abi.
Ne diyorsunuz yayında?
E, kontrol ekipleri var ya. Şöyle bir şeyler konuşmuşlar. Başka server'a falan geçmişler.
Aynen.
Lan sonra geliyor yine alıyor server'a. İki gün sonra diyor ki abi benim whitelist'imi al falan diyor.
Yok abi ya.
Sen dedin oğlum. Berat, Berat söyledi bana lan. Diyor ki beyaz diyor whitelist'imi aldır falan diyor diyor. Whitelist'imi alın ben daha oynamayacağım falan diyor. Yalvar yakar server'a giriyor, sonra çıkarken yine whitelist'imi alın falan diyor. Sonra yine girmek istedi.
Ya Tugay abi ekip kurduk biz.
He.
Anasını satayım yirmi kere yazdılar bana.
Ekip dedi ki server açacağız. Gel dedi. Suriyeli bırak gel dedi. İşte dedi Artus abi diye bir çocuk.
Kim o? Kim o piç?
Sizin server'ı vuran da o çocuk.
He.
Ben de şu an engelli.
Bizim server'dan da o.
Hatta e,
Tamam.
Ben onların hepsiyle ilgili yasal işlem başlattım zaten.
hatta bu çocukla biz engelli şu an gösterebilirim Discord'dan.
Yok, gerek yok.
Çocukla şey falan yaptık. Bu dedi ki gel dedi Suriyeli'den çık dedi. Sunucu açacağız dedi. İşte dedi, tutacak dedi. İşte ben vermedim ben vermedim abi.
Sen benim I P'mi niye verdin? Olayı bir söyle bana.
Suriyeli'den bir çocuk çağırdılar.
Bu vermedi mi?
Oğlum sen verdim dedin ya şimdi I P'yi.
Yok abi.
Lan bu bizim, bunlar bizim,
Sen
Hayır verdim.
Berat
verdim demedin
bunların ekip bizim
biliyor.
Verdim demedim.
T S'yi veriyorlar. Çocuk da vuruyor, anladın mı?
Ha.
Abi ona oturmasam ne olur olmaz.
Şimdi bunu bunu bana ilk geldiklerinde falan söylediler de yayın açık diye bir şey demedim şimdi, ayıp olmasın diye. Hani yayına ses mes gider diye. Hatırlamıyor musun lan bir ara böyle bayağı limandan çıktım, böyle kızıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum. Sen arıyorsun beni, sövüyorsun falan böyle.
Aynen abi.
Onlar işte bunlarmış kanka.
Ben vurmuyorum. Berat biliyor zaten konuyu. Artus var diyor ki bakın diyor ben diyor Tugay Nine'ı nasıl şey yapacağım. İşte biz toplam yedi sekiz kişiyiz. Bu da var. Gülüyoruz tabi.
Kaç yaşında bu çocuk?
Abi kaç yaşında? Varsa bir on yedi on sekiz. Çocuk da bayağıdır görüşmüyorum.
on yedi on sekiz yaşında ya. Ben dediğim gibi dilekçesini verdim zaten.
Çocuk onu bunu diyor abi. Ondan sonra herkes diyor ki TeamSpeak'i nereden bulacağız? Herkes böyle ortaya laf atıyor.
Sen de I P verdin ha.
Sen de I P ver.
Yok abi ben Suriyeli değilim. Ben banlıyım o zaman. Morsi geldi. Dediler ki ekran aç.
I P nereden buldular o zaman bizi?
Tamam işte Morsi verdi abi.
Lan biz ünlem aktif atıyoruz ya, oradan I P veriyorlar işte. Server'ın I P'sini veriyor. Senin özel I P'ni vermiyor. Anladın mı?
Senin I P'in değil abi. TeamSpeak'e vurdular.
Zaten oraya vurdun mu makine düştü mü sen de düşüyorsun otomatik olarak. Yani yayını sabote ediyorlar, anladın mı?
Aynen.
Hı.
Seninkini bulsam da vereceğim.
Suriyeli oyuncusu geldi. Discord'da dedi ki e, işte bizim arkadaşlar onu kandırdı. Ekran açtırdı. Çocuk ekran açtı. Connect'i gösterdi.
Sen ne yapıyordun R P'de?
TeamSpeak'i gösterdi.
Server'da ne yapıyordun?
Beyaz Escobar abi.
He?
Beyaz Escobar'dım.
Sen beyaz şu sürekli götünde dolanan ghost yapan çocuk değil miydin?
Yok abi ben hiç ghost yapmadım ya. Ben üç gün Escobar rolünde oldum. Ondan sonra Ekşioğlu'na geçildi zaten. Bana da C K atıldı.
Bunu Ekşioğlu'na mı aldık?
Yok abi hayır, siz Ekşioğlu'na geçerken C K atıldı.
Ben bunu hatırlıyorum ya, beyaz amına koyayım almış bir tane beyaz araba beni ghostlayıp duruyordu.
Yok abi ben Escobar'dım hatta.
Niye ghostluyorsunuz oğlum oyunda?
Vallahi ben <laughs> ghostlamıyorum abi.
Biliyor musun oğlum ben?
Yok. Kesitler var ya.
Niye evime geliyorsunuz?
Efendim?
Niye eve geliyorsunuz?
Yanına geldik ya.
Tamam, niye geliyorsunuz?
Ya.
Ha, adresi nereden buldunuz? Onu da sordum da
Adresi nereden buldunuz?
Ha onu tahmin ettik abi.
söylemediniz.
Kim?
Tahmin ettik şu hikaye attınız ya.
Nereden tahmin ettiniz?
Sefa. Bizim aşağıda e, Süleyman abilerin odasının arkasında bir şey var ya.
Kıyamıyorum piçe ya. <laughs> Yayındayız lan biz.
Tamam neyse boşver, gerek kalmadı.
Yayında mısınız abi? Şaka yapıyorsun.
Aynen yayındayız.
<laughs>
Biraz daha uzatsaydı.
<laughs>
Şimdi sopa istiyordum aşağıda.
<laughs> Oğlum. Silah yeter.
<laughs>
Lan salak.
Abi ben şurada.
Kıyamadım ya. Yok.
Abi.